Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz arabadayız. Türk marketine gidiyoruz. Bugün beraber makyaj malzemelerimi temizleyeceğiz. Eski olanları çöpe atacağız. Öyle bir video çekeyim dedim. Ve
Ben senin makyajını nasıl niye temizleyeyim?
sen niye?
Temizleyeceğiz dedin.
Ben onlarla birlikte temizleyeceğim.
He. Tamam, sizlerle yapacak. Ha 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 ha.
Aşkım sen iyisin değil mi bugün? <laughs>
Yok, daha uyumadım. Yokum gelir.
Evet kızlar, şimdi gördüğünüz gibi bütün makyaj malzemelerimi, şu telefon sesini bir kısalım. Makyaj malzemelerimin hepsini buraya getirdim, koydum. Şimdi hepsini temizleyeceğim. Ne ara böyle oldu anlamıyorum gerçekten. Normalde hep dikkat ederim. Ama hani biraz böyle stresli olduğum zamanlar böyle hemen makyajımı yapıyorum, hemen koyup çıkıyorum. Çok kötü, çok kötü bir durumda ama bunu şimdi güzelleştireceğiz. Öyle. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce bir fırçaları ayıracağım. Öyle yapacağım. Zaten kullandığım o kadar, yani çok fırçalarım var ama gerçekten çok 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 sık kullandığım fırçalar 2-3 tane. Neden bu kadar çok var ben de anlamadım. Böyle. Bakın bu ilacı da M'den aldım. Gerçekten inanın bilmiyorum nasıl. Ama deneyeceğiz zaten bugün. Gerçekten ben çok concealer'lar denedim. <laughs> Dilim dönmüyor. Ama bir tane gerçekten favorim var. Asla vazgeçemeyeceğim. Sizlere hemen göstereceğim. Mesela bu Essence'inki de iyi kapatıyor ama benim gerçekten ama gerçekten hani çok benim çok göz altlarım siyah olduğu için her şey yani öyle kolay kapatmıyor. Ve en favorim, makyaj videolarımda da zaten her zaman gösterdim. L'Oreal Paris'in. Bu fokus neden olmuyor, beni deli ediyor. Beni fokus diyor anca.
Ah, şimdi oldu. Kullanıyor. Sonra bunu hep, bu da Gosh'un. Yani o kadar kullandıklarım var ki her şeyden, gerçekten her şeyden geçtim. Ama sonum bunda oldu. Ve her zaman bunda da kalacağım galiba. Bunları ama bitirmem lazım, yazık ya. Ay ben yerde geberiyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi yemek yapıyorum. Makyajlarımı temizledim. Ama sonra Savaş uyandı, o yüzden hemen yemeğe geçtim. Bakın bunların hepsini temizledim. Bunları da yıkayacağız. Ay tipim var ya, ölüm ölüm yani. Kızlar bugün video sanki biraz tuhaf oldu. Kusura bakmayın. Vallahi elimden geldiği kadarıyla iyi çekmeye çalıştım. Neyse, biz şimdi yemeğimizi yedik. Ben makyaj eşyalarımı dolaba koydum bile. Size hemen zaten göstereceğim. Ama ondan önce makyaj fırçalarımı yıkayacağım. Fırça mı denir? Bakalım nasıl olacak, işe yarayacak mı? Normalde bende Douglas'tan bir tane vardı. Hatta daha bitmemiş. Bu çok hoşuma gitti. Bekleyin, fokus yöneteyim. Bunu Douglas'tan almıştım ve çok memnundum. Bakalım. Evet, ilk önce bunun içini bir suyla dolduruyorum yumuşasın diye. Güzel. Güzel kokuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi size makyaj malzemelerimi göstereyim, temizlediklerimi. Bakın böyle temizledim. Bu dolap açınca hepsi böyle kayıyor. Yani biraz tipi kaydı. <laughs> Böyle. Arkayı da göstereyim böyle. Böyle. Bakın burada da fırçalarım tertemiz oldular. Bakın tertemiz. Sonra bunlar da tertemiz oldu. Hiçbir şey kalmadı. Çok güzel oldu.